Yine kritik bir gündeyiz. Ee, Borsa İstanbul tarafında kritik bir çalışma yapacağız artık. Özellikle bu, bu videonun ilk üç dakikasını e, mutlaka izleyin, atlamayın hisseleri geçmek için. Çünkü kritik bir stratejiden bahsedeceğiz arkadaşlar. E, hem Borsa İstanbul özelinde hem de biliyorsunuz SASA, MIATK, Astor ve Tüpraş'ın genel çalışmalarını gerçekleştiriyoruz biz sizlerden gelen istek üzerine. Bu strateji o hisseler için de geçerli. Bizim yapamadığımız bir nokta var. Stop olamamak. Ee, şimdi Sasa'da dört yetmiş seviyesiydi. Astor'da yüz sekiz lira seviyesiydi. Miatek'te kırk üç yetmiş sekiz seviyesiydi. Stop noktaları. Hepsinin altında şu anda kapanış var. Marj olarak da yüzde ona yaklaşmış bulunmaktayız. Bu anlamda oyunda kalabilmek Borsa İstanbul'da çok önemli. Çünkü yani evet Borsa İstanbul'da da e, ciddi satışlar oldu. Ancak baktığımız zaman da bakın bugünkü günde bile dün verdiğimiz katıl hisseleri Petkim birincisi, Telegram grubumuza da söyledik. yüzde dördün üstünde bir kar satış fırsatı verdi bugün. S N G O vardı bugün yine yüzde üç nokta yirmiye kadar bir çıkış gerçekleştirdi. Videoda Petkim'i dün anlattık. Katılı özel, üyeleri özel videomuz. Bakın seviyeleri söyledik. İkinci hissemizde şöyle ileriye saracağım birazcık. S N G O'ydu. Burada da hedef fiyatlarını verdik ve nokta atışı ilerlediğimizi söyleyelim. O yüzden oyunda kalmak ve gün içi bu tarz trade hisselerinde de fırsatla, fırsatları değerlendirmek gerekiyor. Bakın şöyle uzun bir mumun içinde biz yer aldık. Kapanış üç nokta otuz dört. S N G O. Baktığımız zaman da burada da hedeflerin üstüne çıktığımızı gördük. Kapanış istediğimiz gibi olmasa da dört yetmiş üç bizim kar al noktamızdı. yüzde üçe yakınlık karı biz bu noktada aldık. Bunu neden söylüyorum? Çünkü disiplinli olmamız lazım. Gerekiyorsa stopu koyacağız, nakite geçeceğiz ve oyunun içinde kalacağız. Çünkü böyle fırsatlar her zaman Borsa İstanbul'da çıkıyor. Biz de bunları yakalamaya çalışıyoruz. E, bu anlamda katılı özel, yani zam yapmıyoruz. Bunu da soran çok arkadaş var. Özel indikatör sinyalleri grubuna katıldığınız takdirde bu hisselere günlük erişimi sağlayabiliyorsunuz. Bir gün öncesinden ve işleme de sabah saatlerinde girebiliyorsunuz. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü E, şimdi işin açığını konuşmak gerekirse reklamı yapılmayan hiçbir ürün bilinmez. Biz de buradaki cevheri sizlere göstermek istiyoruz. üç dakikamızda doldu. Çalışmamıza geçelim. Halkbank davası ile ilgili bir süreç vardı biliyorsunuz, yüksek mahkemedeydi Amerika'da. Bununla ilgili e, itiraz red olunmuş. E, bu anlamda da hala bir e, bu noktada e, sürecin devam ettiğini ve ceza sürecinin daha doğrusu devam ettiğini görüyoruz. Yani farklı rakamlar konuşuluyor. bir milyar dolar ve üzerinde bir cezanın çıkabileceği konuşuluyor. Bunu süreç içerisinde göreceğiz. Bu noktada işte endeksi bir noktada da aşağı götüren bu haber oldu. Bizim on bin yedi yüz on üç bakın Fibonacci seviyemiz vardı. Tam o seviyeye temasla beraber satış dalgasının şu an için durduğunu görüyoruz. Bakalım burada bir artık bir konsolide olması gerekiyor. E, bu konsolidasyon sağlanırsa tekrardan yönü yukarıya çıkarmak için ataklar gerçekleştirebilir. Şimdi Miatek'te başlıyoruz. Sert bir satış geldi. E, kırk üç yetmiş sekiz demiştik. Yani bu tek mumla stop olamayan arkadaşlar varsa bile kırk iki yetmiş dörtlerde stop olunması gerekiyordu ki videolarda da bunu anlattık. Şu an için önemli metriğimiz kırk on dört ve altındaki iki yüz günlük ortalama şu an için e, işin açığını konuşayım. Endeks on bin yedi yüze gelmeseydi MIATK tarafında güçlü duruş bence devam ediyordu. Ancak bu noktada kırılgan yapıya endekse beraber geçtiğini görüyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamamız şu anda otuz dokuz nokta on dört seviyesinde. Bu seviye artık genel stop noktasıdır. Kol kesme yeridir. Bunu da belirtmiş olalım siz değerli izleyicilerimize MIATK için. SASA. Şimdi SASA'da da aynı şey var. SASA'da bizim stop noktamız dört yetmiş seviyeleriydi. Şu seviyeler özellikle şu tepe seviyelerinden beş günlüğün altına net kapanışı gördüğümüzde biz kısa vadeli stopu çalıştırdık. Çalıştırmayan arkadaş için de dört kırk üç seviyesini söylemiştik. Şimdi geldiğimiz noktada bu seviyelerin çok çok altındayız. Bir patron satışı da oldu biliyorsunuz ki. İşte bu an yüzde otuz aşağısındayız. Yani yüzde onu falan bir kenara bıraktım. yüzde otuz aşağıdayız. Başladı şu yükselişin e, başlangıç yerine geldi. E, yani bu tarz durumlarda tabii ki de çok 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 can sıkıcı oluyor. Yani çok büyük bir efor vardı. Ben buralarda uyarmaya çalıştım. Rehavete kapılmayın şeklinde bazı arkadaşlar tavan tavan gidecek diyorlardı. İşte öyle olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Biz disiplin olmalıyız. Yani Bu örnekler bizim için ders olmalı. Gerektiğinde o stopu koymamız gerekiyor ki yeni fırsatları, işte benimki sadece bir örnek, bu fırsatları sizler de yakalayabilirsiniz. Ancak işin sırrı oyunda kalabilmek, bunu söyleyelim. Bunun dışında bir tepki halen gelmiş değil. Biliyorsunuz ben bir tepki hareketi bekliyorum ki bize bir fikir versin. Bu tepki hareketi de en azından ortalamaları doğru olmalı. O hala gelmiş değil. üç on üç seviyesi var aşağıda, ancak ben hala şu tepkinin beş günlüğe kadar en azından gelmesini ve oradaki duruma bakmak istiyorum. SASA tarafında bu geldiğinde tekrardan değerlendireceğiz. Astor. Burada da patron satışı oldu ancak yüz dokuz lira yerine yüz sekiz stop dedik. Stop çok güzel çalıştı. Ee, yine stop olmayan arkadaşlar varsa büyük hata yaptılar. Çünkü şu anki fiyata baktığımız zaman da yüzde on beşlik bir, e, şey var, marj var. Aslına bakarsak doksan altı lirada bir konsolide sürecini bizlere gösteriyordu. Endekse ayak uydurdu. Buradaki son nokta seksen dokuz nokta otuz seviyesi olarak şu anda karşımızda bulunmakta Astor Enerji içinde. Bunun dışında da işin açığı orta uzun vade neyse benim beklen, yani neyse dediğim metrikler var. Hem yüz dokuz liradaki kurumsal satıcıya büyük bir lot geçişi. Onun haricinde zaten takasında yabancı yoğunluğun olan bir hisseydi ve genel olarak şu trend örgüsüyle Tobo beklentim hala devam ediyor. Süreci uzattı sadece bu durum. E, doksan iki liralardan bir doksan doksan iki liralardan bir geri dönüş olursa da, e, bu trend çalışıyor diyeceğiz ve tekrardan yukarı trend hareketleri için aşamaları takip ediyor olacağız Astor Enerji için. TÜPRAŞ son hissemiz, yani TÜPRAŞ tarafında da tam bizim stop noktasında bir kapanış var. yüz seksen bir nokta yedi seviyesi stop demiştik. Bakın buralara temaslarla beraber tekrardan, e, yukarıya bir tepki hareketi gerçekleştiğini görüyoruz. Çok güzel çalışıyor şu an için. E, yarınki kapanış durumu çok kritik. E, bu noktada en azından şöyle yüz seksen bir üç diyelim. Şöyle çekmek istiyorum artık. yüz seksen bir üç, yüz seksen bir dört altı günlük kapanış stop çalıştırılabilir. Ben hocam risk almak istiyorum diyenler varsa da yüz yetmiş yedi nokta sekize kadar, e, düşüşleri tolere edebilir TÜPRAŞ tarafında da. Onun dışında da tekrardan pozitif momentum için en azından yüz seksen altı lira ve üstündeki kapanışlara ihtiyacımızın olduğunu da söyleyelim. Katılı özel yeni yayınımızda olacak. Katılmayı unutmayın. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.